Meclis Deprem Komisyonu Elazığ'a geliyor. AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, komisyonun şehir genelinde detaylı incelemelerde bulunacağını söyledi. Meclis Deprem Araştırma Komisyonu on Mart Çarşamba gecesi Elazığ'a geliyor. Çarşamba gecesi Elazığ'a gelecek heyet çalışmalarına on bir Mart Perşembe günü başlayacak. AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, milletvekilleriyle Deprem Komisyonu'nu Elazığ'a davet ettiklerini belirtti. Perşembe günü komisyonun Elazığ'da valilik bünyesinde bilgilendirme toplantısına katılacağını belirten Metin Bulut, sonrasında Elazığ Belediyesi'nde bilgilendirme toplantısı yapılacağını ve ardından AFAD birimlerinin ziyaretiyle çalışmaların devam edeceğini söyledi. on iki Mart Cuma gününde Meclis Araştırma Komisyonu'nun Sürsürü, Mustafa Paşa, Rüstem Paşa, Yemişlik, Bizmişen ve Abdullah Paşa mahallelerinde incelemelerde bulunulacağını ifade eden Metin Bulut, sonrasında Sivrice ilçesi, konteyner kentler, kalıcı ve afet konutları, yerinde yapılan dönüşümler, rezerv alanları ve köy konutlarında komisyon üyelerinin incelemelerde bulunacaklarını söyledi. Metin Bulut, Meclis Araştırma Komisyonu üyelerinin yirmi dört Ocak depreminde yakınlarını kaybeden ailelere başsağlığı ziyaretlerinde bulunacaklarını da söyledi.